Kim bomba patlattı ya, korktum. Evime giyeyim artık ya. Ay, ev kirası gelmiş ya. Çok fazla. Annem de evde yok. Annem öldü benim. <gasps> Kız salak kız. Benim o parayı ben 1000 lira oldu. <laughs> Ver o parayı. Ver onu. Yakalarım seni şimdi, görürsün. Benden günah gitti. Lan senin salak kız. Senin yüzünden <laughs> payalayım gitti. Ben şimdi hep mi çalışacağım yani ya? Öf. Evde bakayım hiçbir şey kalmış mı? Annem de yok ki. Üf, buzdolabı da iğrenç ya. Bir muz kalmış. Üf, çalışmanın vakti geldi demek ki. Annemin de ayağı kırık. Dışarıda ev arıyor. Of, o manyak kız benim hep kasamı patlattı. Bakayım içinde para kalmış mı? Kalmamış, hepsini almış. Hepsini almış. Bir tane bağıyı bıraksaydım manyak kız. Ben şimdi anneme ne söyleyeceğim? Birileri çaldı mı diyeceğim? Aa, ay bu kapının dışında şey var. Mavi araba var. Of, o kızı bir yakalarsam çok iyi olacak. Ama ne taraftan gitsem? Kız beni görmez. Hatta bahçeden gideyim. Yok kovacağım. Bu kızı nasıl ben yakalayabileyim ki? Arap. Sana kötü Arap. Araplar işte böyle olur. Hep paya çalar. Hep paya çalar. Bunu açayım da çalamasın bu sefer. Açınca hiç çalamaz çünkü eli yanar. Ben de artık çalışmaya gideyim. Üf, İş bulmam lazım benim. Maymuşumu almadım. Maymuş.
Köpeğimle duyma. Şarak kız. Vallahi seni. Mamusumu da aldım. Canım benim mamusum. Hadi gideyim artık. Umurumda değil artık. Çalamaz benim şey eşyalarım. Uf, havada soğudu. Ben nasıl bir iş bulacağım ki çalışacağım? Aa, ayağım. Ayağım. Ayağım bozuk oldu. Neyse ben böyle de yürürüm. Şuna bineyim de hızlı gideyim Mamusum'la birlikte. Canım benim Mamusum. Geleyim artık. Abi ben burada iki işte çalışabiliyor muyum? Senin işin mi var? Tamam ben çalışayım. Tamam ben çalışayım abicim. Şöyle maymuşumu şöyle koyayım şuraya. Sonra da kıyafetimi değiştireyim. Abi ben de çanta vereyim misin? Tabii ki. İstersen benim evimde kalabilirsin. Tamam. Kalayım o zaman. İlk bir burada bu yana satıcılık kıyafetini giyeyim de tam öyle olayım. Abicim bu yana kıyafetleri nasıl bir şey? Heh, bu mu? Evet kız. Heh, bu işi ben bekleyeyim burada. Sipariş isteyenler var. Ben siparişlerini götüreyim. Tamam, bir tane kahve istenmiş. Kahve tamam. Bedava kahve. Şöyle. Tamam, bir tane de çikolatalı kahve. Yok. Bir de kınkırella. Tamam. Herhalde bunu he buna şey dolduruyor şimdi hemen. Aldım bir tane. Tamam. Başka da donut istemiş. Donut. Tamam ben bunu kutuya koyayım. Ben bunu kutuya koyayım abicim. Box. Abicim sana zorluk çektirmemek istiyorum. Ama olsun ya, sen dışarıda kalıyorsunuz. Evet dışarıda kalıyorum. Ev sahibi beni evden attı abicim. Bana araba versene abi.
Ha, bu ne mi? Tamam koyayım şöyle arkaya koydum. Neyse bana telefon ver. Neyse. Şöyle adresi yazayım ben vereyim dur sana. Yok telefon vereyim direkten. Telefondan bak sipariş geldiğinde. Tamam. Mahmut'um benim. Seni unutmadım orada. Belki seni satay adam. Sipariş 5 numaralı ev. Tamam. 5 numarada kimse yaşıyor mu ki? Yazayım bakayım. 5 numaradaki kişi siz misiniz? Hayır. 5 numaradaki kimse yaşamıyor. Ha tamam. Okey. Şöyle döneyim şöyle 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 şöyle. Şöyleymiş. Sonra da dönüyormuşuz. Aa! Adam bana kızmaz inşallah. Arabayı kırdım. Kızmaz ya kızmaz. Ben ama burada kaldım. Dur şöyle. Ben bir çaresini bulurum. Ben çok iyi bir kızım. Buldum. Ya, buldum işte. Kimse bunun çaresini bulamaz ya. Ben buldum işte. Ay benim çirkin evim. Ay, ay. Anne eve dönmüş. Ha? Anneciğim benim eve dönmüş. <laughs> Eve dönmüş kendi evine. Ben de bu evde yaşıyorum. Neyse ben de şöyle oturayım da sipariş yerine gideyim. Böyle dönüyormuşuz. Yeşil evmiş direkt. Tamam. Şöyle kan. Ay kapısı açıkmış zaten. Kimse yok mu? Aa. Bu yatak ne güzelmiş yahu. Hadi. Annem hanımefendi bu sizin. Bay bay. İyi akşamlar.